Şimdi ayetlere geçebiliriz. Hazreti Yunus Aleyhisselam'la alakalı buraya öncelikle on biri verelim. Yani Kalem suresini. Neden? Hazreti Yunus Aleyhisselam'la alakalı Peygamberimize burada bir mesaj veriliyor. Yani Yunus kıssasındaki bilgi nedir? Bunları görüyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselam'a Kalem suresi ki Mekke'de inen surelerdendir.
Evet.
Müşrikler dinlemiyor. Dağa çıktığı zaman ben bu dağın arkasından gelmekte olan bir ordu var desem ne dersiniz dediklerinde sen diyorsan doğrudur, sen el emin Muhammed'sin diyenler ben Allah'ın peygamberiyim dediğinde reddetmeye başlıyorlardı.
Evet.
Peygamberimizi sıktıkça sıkıyorlardı kırk yıl boyunca. Nasıl ki Yunus Aleyhisselam otuz yıl boyunca işlerindeydi. otuz üç yılda peygamberlik yaptı. Peygamberimiz Aleyhisselam da onlarla alakalı olarak şunu görecek. kırk sekize doğru aşağı doğru inelim lütfen İbrahim abi.
Evet.
Kalem suresi kırk sekiz ve elliye doğru iniyoruz aşağı doğru. Bakınız burada Estağfirullah. فَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ وَلَا تَكُنْ كَصَاحِبِ صَاحِبِ الْحُوتِ. Sen diyor Rabbinin hükmüne sabret. Balığın yuttuğu, kesahibil hut diyor ya, hut yani balık sahibi demek.
Evet.
Balığın kendisini yutmuş olduğu Yunus gibi olma. Niye? اِذْ نَادَى وَهُوَ مَكْظُومٌ. O çünkü çok kızgındı böyle. Bir anda bir haşyet geldi ona. Kime karşı?
Kime karşı?
Haşa Allah'a karşı değil, kavmine karşı. otuz üç yıl boyunca size tebliğde bulundum, anlattım, çevrenize döndüm, dolaştım.
Ha.
İnanmadınız. Azap gelecek dedim. otuz gün boyunca gene inanmadınız. otuz yedinci gün oldu, gene inanmadınız.
Şimdi son üç gün. Evet.
Son üç gün kaldı, azabı görmeye başladınız, inandınız.
Evet.
Kızdı ve diyor ki,
Şimdi hocam şu bir biraz önce okuduğunuz ayetle ilgili. E, balık ve yutma meselesi sadece burada mı geçiyor Kur'an'da?
hayır, tabii ki yine orada
Ha, başka yerlerde de geçiyor. Şimdi burada hut dedi. Hut mu deniyor? Balık Arapça hut mu demek?
aslında buradaki hut büyük bir balığı kastediyor. Mesela normalde balık semek içinde dersiniz, semek, küçük bir balık.
Evet.
Ama buradaki hut büyük bir balığı kastediyor. Ki nedir buradaki büyük balık? Büyük ihtimal, şimdi göreceğim üzere büyük bir balinadır.
Bir insanı yutabilecek. Evet.
Mavi balina gibi, mavi kambur balina gibidir. Şimdi burada devam ediyoruz. Bağıra çağıra çıkmıştı, o öfkeli bir şekilde ayrılmıştı.
Hı hı.
Eğer Rabbinin lütfu imdadına yetişmeseydi o mutlaka kınanmayı hak etmiş olarak ıssız bir sahaya atılacaktı. Ama Rabbi onu seçti ve onu ayrı bir duruma koydu. Peki burası değişsin, hemen biz buradan Saffat suresine geçelim. Yani on iki numaralı görsele geçelim. Neden? Burada Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın peygamberimize anlatılmasının temel sebebini gördük. Aynı zamanda bizim için de öyle.
Can havliyle bazı şeyleri vazgeçtiğimizde, her şeyin olumsuz olduğunu düşündüğümüzde, yıllarımızı verdiğimiz halde çözümlenmediğini düşündüğümüzde, ümit kesilen, tepelerine azabın geleceği kadar yoldan sapmış kişilerin bile son anda dönüş yapabileceğini bize gösteriyor.
Hı hı.
Burada da lütfen aşağı doğru biraz inelim. yüz otuz dokuza doğru ineceğiz İbrahim abi. Ben de şöyle biraz daha kenardan durayım.
Evet.
Sizler de rahat okuyorsunuz diye.
Bu arada tekrar edelim, yeni bize dönmüş olan izleyicilerimiz için e, Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın hayatının sırları bugün Kadim Sırların İzinde programında konu alıyoruz. E, görüntüleriyle, görselleriyle, Kur'an'daki ayetlere dayanarak e, tarih, görüntü ve görsellerle bu ilginç, e, ibret dolu hikayeyi, gerçek olayı birlikte incelemeye devam ediyoruz hocamla birlikte. Evet hocam.
Hazreti Yunus balık, şey Hazreti Yunus e, peygamber miydi?
Evet.
Evet, bakalım ayette. Estağfirullah. Ve inne Yunus leminel murselin.
Kuşkusuz Yunus da elçilerimizdendi diyor hocam.
Yani peygamber değil mi? Kesin olarak biliyoruz ki peygamber değil.
Evet. Kesin olarak burada söylemiş oluyor peygamberliği.
Sonra şimdi biz gemiye binmesi konusunu görüyoruz. Vaktiyle o yüklü bir tekneyle ülkesinden kaçmıştı. Yani oradan ayrıldı.
Hmm.
Ya Dicle üzerindeki bir kayıkla yolculuğa çıkarak bir şekilde kayaya, kıyıya kadar geldi. Suriye sınırlarında bölümden Yafa'ya geldi. Buradan bir şekilde Yafa'nın olduğu limandan ayrıldı.
Hı hı.
Ya da direkt Yafa'ya gelerek Yafa'dan ayrıldı. Yani oradaki meşhur olan bir limandan yolculuğa çıktı.
Evet. Yüklü bir tekneyle ülkesinden kaçtı diyor.
Yüklü bir gemi demesi ne anlama geliyor? Ticaret gemisi.
Evet.
Sonra kuraya girdi ve kaybedenlerden oldu. Bu kura olayına gelince, şimdi hadislerde karşımıza büyük ifadeler geçiyor.
Hmm.
İbn-i Mace'nin e, ve Buhari'nin Enbiya kitaplarında.
Kur'a'ya girdi ve kaybedenlerden oldu.
Şimdi Hazreti Yunus Aleyhisselam Rabbimizden vahiy almadan, herhangi bir bilgi gelmeden ne yaptı?
Ha, terk etti.
Kavmini terk etti. Kızdı, onlar ayrıldı. Gemi yola çıktı. Hedef Mersin tarafları, Tarsus tarafları. Eski Ahit'te ve İncil'lerdeki Yunus kitabında öyle geçtiğini e, referans alarak diyoruz.
Hmm.
Çünkü yes'elûneke e, anil zilkarneyn diye ayetlerde Zülkarneyn Aleyhisselam'dan bahsedildiği zaman, başka programlarda ondan bahsedeceğiz. Genelde şu mahallin aktif olarak sürekli kullanıldığını görüyoruz.
Hmm.
Deniz yolu olarak da. Hazreti Yunus Aleyhisselam da bu manada buradan yola çıkacak. Yola çıktığında kızmış olduğu kavmi, Rabbimiz Azze ve Celle değil. Gemi seyahat halindeyken bir anda büyük fırtınalar çıkacak, kasırgalar çıkacak. O kadar büyük sarsım olacak ki bütün mürettebat kendi inandıkları neyse ona dua edecekler. Ama bakacaklar ki içlerinde Yunus Aleyhisselam var. Diyecekler ki sen de dua et Rabbine.
Bizi bu afetten kurtarsın. Çünkü bu afet başımıza geldiyse bunda bir sıkıntı var. Herhalde içimizde efendisinden izinsiz kaçan bir köle var diye kendilerince böyle bir yorumda bulunacaklar. Diyecek ki Hazreti Yunus da kaptana, eğer siz bu afetin olmasının sebebini efendisinden kaçan bir köle sebebiyle olduğuna kanaat ediyorsanız evet o köle benim. Çünkü ben Rabbimin iznini almadan bir anlık öfke içerisinde yuvamı terk ettim.
Evet.
Ailemi terk ettim, kavmimi terk ettim. Allah Azze ve Celle'nin emrini almadan hepimiz Allah'ın kuluyuz, Abdullah kuluyuz, kölesiyiz. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ı atmak istemeyecekler. Sen Yunus'sun, biz seni nasıl atarız denize? Sen bilinen bir insansın, güzel ahlaklı, karakterli bir insansın. Kura çekelim diyecekler. Kura çektiklerinde kura yine kime gelecek? Hazreti Yunus Aleyhisselam'a gelecek. Ne diyor ayette? Kuraya girdi ve kaybedenlerden oldu.
Hmm.
Sonra kendisini denize atacaklar. Attıkları denizde bizim bildiğimiz Yunus balığı olması ihtimali söz konusu değil. Yunus balığı, belki Yunus balığına sevimli bir balık olduğu için Yunus ismi vermişlerdir.
Yafa'yla e, Mersin arasında bir yolculuk bu şu anda.
Mersin arası. Evet, kendisini sahile bırakmak isteyecekler. Bu sahilde Kıbrıs olabilir ya da e, mukaddes alan, yani etrafı mübarek kılınmış olan Mescid-i Aksa çevresine yakın olan Kudüs sınırlarına mahal.
Hmm. Önce sahile bırakmayı mı teklif ediyorlar kendisine?
Evet, geri gidemiyorlar ama.
Geri.
Fırtına öyle bir halde ki mutlaka atılması lazım, birisi bulunacak. Ve gözlerini kestirdikleri kişi de Yunus Aleyhisselam. Yunus Aleyhisselam'ı atıyorlar. Yunus Aleyhisselam atlıyor kendisi. Allah'ın dilediği kadar bir zaman çırpınış halinde Allah'ın emrinden çıkmış olmanın cezasının kendisine böyle geleceğini düşünüyor derken büyük bir balık. O balığın ne olduğu geçmiyor ayette. Sadece Hut diye büyük bir balığı tahayyül ediyoruz. Hazreti Yunus Aleyhisselam yutacak. Büyük ihtimal büyük kambur balinalar var böyle koskocaman. on on beş metre boyutlarında.
Mavi balina, mavi balina gibi mi?
Evet.
Evet.
Onların normal balinaların mideleri küçüktür. Ama büyük kambur balinalar vardır.
Evet.
Koskocamandır böyle tekneleri yutacak gibi yutuyor evet. Ve midesinde üç gün kadar kalacak. Biraz daha aşağı inelim.
Bu Yunus peygamberin adı bu bütün kitaplarda Yunus diye mi geçer hocam? Bizim Kur'an-ı Kerim'de mi?
Kur'an'da Yunus'tur, İncil'lerde de Yonah'tır ya da Yunoh, Yunah'tır.
Evet.
Yine Yunus olarak okunur.
Yine Yunus. Evet.
E, Torah'ta yani Tevrat'ın, bizim bildiğimiz Tevrat'ın onlara göre Torah'da ise yine Jona.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.